Evet millet, hepinize Cabal'ın yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümün linkini açıklama kısmında mevcut. Şimdi yaklaşık iki ya da üç gün oldu Cabal'a girmeyeli, ondan bahsedeyim. Şimdi şöyle diyeceğim bir şey var, bu değişmiş abi. Bir önceki videoda karakter seçim ekranına bakarsanız bura yoktu abi. Bak e, önceki seçim ekranında on tane C H, iki tane premium, bir var e, şey vardı. Şu anlık yani savaş şeyini kaldırmışlar. Pardon, mission var var. Mission var varken e, savaş C H'si olamıyor. Ondan bahsedeyim. Birinci kanal trade, yani trade dediğimiz pazarları göstermiştim. Onlar, onun haricinde altı yeni C H eklenmiş. Bu ne demek oluyor? Şimdi bildiğiniz üzere tüm dünya evde hani oyun oynuyor, aşırı bir yoğunluk var. Hani biz de giriyoruz, atıyorum şu an gireceğiz mesela bir saat kasacağız. O yüzden adamlar C H'leri fazlalaştırmış. Ben mesela gidip Kanal on iki gireceğim. Niye Kanal on iki? Hani daha az ping, daha az lag. Çünkü çok insan yok. Gene başlayalım. bir, iki, üç, dört. Bu şifre koymanız güzel bir şey bu arada. O on horse yazıyor. Onu yaptığın zaman orada mesela bir horse seçtin ya, bir saat boyunca sana şifreyi sormayacak. Başlayalım. Ya level kasma rehberi yapacağız. Hani başlıktan da şey olduğuna göre. Dur bir dakika, niye gelmedi? Dur, oyun dondu, bekleyin millet. Oyun dondu. Çok tıkladım. Heh, düzeldi. Şimdi bu çarda aslında şey yapmayı, yani yüz iki yüz olacaksak hepsini videoda göstermeye çalışacağım. Çünkü hani sen atıyorum mesela ileride şeyler var. Şöyle düşünmeyin, hani ileride dungeon var. O dungeon'da sen bug'a giriyorsun. Hani çıkamıyor birçoğu. Hani o çıkma yolundan tutun. Hani mesela dungeon'lardaki özel anahtarlar, özel yerler. İşte dungeon'a girdiğin zaman yüz mob var ya. Birini kestiğin zaman doksan dokuzu ölüyor. Bu tarz şeyler. Bunlarla falan gideceğiz. Şimdi bize Green Despair'e git diyor. Müziğin sesini açsam telif gelir mi ki lan buna? Neyse ya, şu anlık dursun. Elim şeye alışmış. dört ile beşe ben şeyleri koyuyorum. Dash skill'lerimi. Bu hızlı ileri atılma var ya, hızlı gitme falan. Onlara alışmış, sürekli dört beş yapıyorum. Tamam, gelelim konuşalım. Bunlar zaten basit. İleridekiler asıl zor abi. Bir tane var bak mesela var ya, yüz yirmi level'ım. Ee, seksen levelde sana bir tane dungeon'a sokuyor. Adı neydi? Blizzard Dungeon mı? Öyle bir şey, tam böyle tek seferlik. Ama nasıl zor? Kameramı tam şöyle alacağım. Ama nasıl zor abi? Böyle bir zorluk yok ya. Tek atıyorlar yani. yüz yirmi level'ım. İtemliyim, tek yiyordum. Bir de benim e, oynadığım Blader'dan size kısaca bahsedeceğim. Şimdi kafam çok bir yere kapatmıyor. Kafam dediğim kamera, onu belirteyim.
Şimdi benim oynadığım Dex olacak. Dex de şu ara abi. Atak artıyor klasik, tamam mı? Ya Blader atak ve şey üzerine kurulu. S T R ve Dex, yani full atak abi. Düşün, hiçbir defansın yok. Full atak üzerine kurulusun ki ben birçok böyle oynamayı seviyorum biliyorsunuz. Critical rate'i yüzde yetmişe dayıyorsun abi. Ondan sonra atakmış, atak rate'miş. Dungeon'larda zaten ıska vuruyorlar sana. Dex verdiğin için. Sağlam item de diziyorsun. O yüzden çok şey oluyor. Level'ımızı aldık. Şimdi şöyle bir şey de var. Ee, şu tarz bak, Tribal var ya. Dur şunu da keseyim. Bunu bir e, Dex'imize verelim. Şimdi başladık. dört level'sın, tamam mı diyelim. Şu Tribal'dan ya da bulunduğun bölgedeki dört level boss'tan gelip item düşürebilirsin. Nasıl düşüyor bak. Yani şey kılıç. Bekle gelsin. Mana bitti bu arada. Bak. Chakram, Katana, Orb. Bunlar karakter binding mi? Binding'tir. Şunlar gibi. Nerede? Ben de takmıştım. Ha şu. Bu tarzdır. Taktım mı? Tamam, takmışım. Bundan bunları düşüreceksin abi, tamam mı? Bir sonraki e, özel unik kılıç on dört level'da düşüyor. Heh. Pardon, kristallık. Yere atamıyorsun tabi karakter binding olduğu için. Satıcıya satacaksın. Göster bakalım. Title gelmemiş, tamam. Şimdi şunu da bir takayım. Bir sonraki unik kılıcın, yani sen gidip de pazardan e, kılıca para vermen gerekmiyor. Bak tekrar söylüyorum. Bunlarla baya baya idare edersin sen. Ki bir de hani bir sonrakinde on dört level'da düşüyor. otuz, ay, on sekiz ya da yirmi bir düşüyor. Ondan sonra otuz dörtte düşüyor. Böyle böyle yani elliye altmışa kadar yetmişe kadar düşüyor aslında. Böyle böyle çarı dizersin abi. Hatta muhtemelen bu seride şey olacak ya, level kasma rehberi serisi. Bu on bölümde falan yüz ellilere buluruz diye düşünüyorum ben. Hani eskisi kadar kolaysa eğer. Oyun değiş-, değişti çünkü baya. Şimdi görev bitti ya. Hiçbir görevin yok abi. Açıp şuradan. Tamam bakıyorsun bak şöyle sıfır yazıyor. sıfır şu anki hiç görevin yok. Ee, senaryo bir yazıyor. General sıfır yazıyor. Şimdi ileride var ya General yüz iki yüz olacak. Ondan bahsedeyim. General'ı çok takmayın. Senaryoya bakıyorsun abi. Bak şunu işaretliyorsun. Tamam mı? Bunu bir işaretledin. Ondan sonra şöyle kapatabilirsin burayı. Zaten şeyler gözükür burada bir görev gelirse. Sağ tarafta çıktı bak gördüğünüz üzere. Gidelim. Blood'aysa. Bunu işaretlediğin zaman en azından şey olur. Nereye gideceğini bilirsin. Ya da T'yi açıp bakarsın abi. O tarz. Ben direkt ton atmaya basacağım ya. Bir tane taş ya da basmayayım lan gitmesin. Niye uzun sürdü bilmiyorum. Grafiklere tekrar bir bakalım. Full Advanced Settings deyince tamam.
Şimdi bilgisayar kullanım oranına baktığım zaman ona bir görev yöneticisine bakayım ben şimdi O D D C falan Core Temp açmaya üşendim. yüzde otuz C P U, yüzde elli grafik kartı kullanıyor. Bir şey değil yani, hiçbir şey. Zulüm mu? Adamın adı Zulüm mu yoksa Zulüm mü? Aha bak. Bak Battle Mode üç. Ee, Blader'ın son seviye Battle Modu. Gitti. Biz de bunun gibi olacağız. Bakalım. Ben niye buraya geldim? Ha şey için. Blader açan çok var. Aha Babyface T R. Bak T R kardeşim benim be. Neyse beni gördü, isimden gördü ya hemen şey yaptı. Ee, şey diyordum. Blader açan bakın şu çok vardır. Blader açan çok var. Fakat devam ettiren çok az. Niye diyeceksin? Savaşta mesela e, ben Blader'ı nasıl açtım? Skill'lerini falan gördüm. Çok hoşuma gitti. İlk açtığımda yapamadım. Niye yapamadım? Çünkü tamamen atak üzerine kurulusun. Ya şöyle düşün. Adama var ya bin bin vuruyorsun, aynı zamanda sen de bin bin yiyorsun. Ha niye böyle oluyor? Şöyle yani bu tamamen benim şeyim. Kendi e, oyunu bilenler falan gelip de sen bilmiyorsun linçlemeden önce ben açıklayayım. Mesela Martial Summit giyeceksin ya. Gelelim. Genellikle hadi sik metal olsun, tamam mı bak. Sen Dex'e verdiğin zaman altı yüz Dex'in oluyor ya. Sen pardon beş yüz Dex'in falan oluyor. S T R'n yüzde kalıyor abi. Sen bu zırhı giymek için iki yüz S T R vereceksin. E bunda ne oluyor biliyor musun? Sen atıyorum blade takacaksan, pardon katana. Demonite var mı? Demonite yoktur. Palladium. Heh. Şöyle artı, ha artı beş şu mesela. dört yüz sekiz Dex istiyor bak mesela. Sen ne yaptın? üç yüz S T R'ye verdin. iki yüz puan. üç yüz S T R. üç yüz Dex oldu. Sen Palladium takamıyorsun. Ya kaç level'da olacak ben Good job G M. Thanks for adding more kanal. E, kanal eklediğin için teşekkür ederim diyor bak adam bunu. Şöyle çekileyim. Okudunuz mu? Bak şurada. Dur burada. Teşekkür ederim G M diyor. Kanal eklediğin için diyor. Green Screen'de bu güzel yanı var abi. Seviyorum ya. Şeyi de göstermek istiyorum. Eğer ki Exp Event gelirse bak Exp Event geldiğinde diyorum. Hani Cabal diyelim ki iki yüz bölüm oldu, üç yüz bölüm oldu bıraktık ya. Exp Event geldiğinde diğer karakterlerin size skill'lerini, eşyalarını vesaire her şeyini göstereceğim. Ama Exp Event'sız hepsini iki yüze kasmak çok zor. Eskiden birazcık size şeyden örnek vereyim mesela. iki yüz yüz doksan level Archer, tamam mı? Ee, kaç? üç yüz euro. Full, e, yani çok full eşyalı değil de gene de full üç yüz euro satıyorlar. beş altı yedi yıl önce bu. O civarda bir şeydi. Desert Scream'e döneceğim dedim. Tamam. Görevleri çok okumana gerek yok abi. Direkt oku. Ha, hikayeye bakmak istiyorsan okumanda yarar var. Hikayeyi de biraz anlatayım. İşte sen başlıyorsun, işte çevrende kötü yaratıklar falan. Bu arada şuralar da eklendi. Şuralardan değişik yerlere gidiyor. Kaçta gidiyor? yüz altmışta. Hikayesi de işte şey oluyor.
İnsanlar içinde kendi adamları arasında ihanet edenler çıkıyor. Onlar bir birlik kuruyor. Senin e, işte o konuştukların arasında ölenler oluyor. Onları araştırıyorsun. Farklı farklı görevler yapıyorsun. Dungeon'da bazı görevler olabiliyor. Oyun seviyesi iyi seviyede, tamam. Nice. Ya Blader açan da çok ya, başka bir şey. Gerçi ne açacaksın ki abi? Warrior çok ağır kalıyor. Bak Warrior çok güzel çar bu arada. Bizim guild'de bir tane çağrı var, Çağrı abi vardı. Neydi adı? Bloody T R miydi? Tam hatırlayamadım ya. Da bana item yollardı. Şey olardı. Adam günde var ya iki yüz kere dungeon yapardı. Yani milletin üç kişilik geçtiği dungeonlar tek kişi geçerdi. Bu ne diyor? Red Garlic kes. Bir de şeye gideceğiz değil mi? Nereye? Ha, görevi şuradan bakabilirsin bu arada. Desert Scream'den Garlies, Bloody Ice'dan Skorluk kes diyor mesela. Bu arada mobu kestiğinde de vurduğunda X P geliyor. Onu da belirteyim tekrardan. Şöyle topla. Premium olunca abi, premium'da ileride alırsam ya da e, bir şekil göstermek isterim. Şöyle tıklıyorsun bir kerelik. Direkt oraya ışınlanıyorsun. Bir taş kullanıyor tabi. Şu taşlardan. Ama direkt ışınlanıyorsun. Hiç beklemiyorsun. İleride çok işe yarıyor. İleride maplar var. Oradan oraya geçiyorsun. Oradan oraya geçiyorsun. Çok yorucu. Neden bahsedecektim başka? Ha, Warrior sağlam çar abi. Blader zaten hani atak bakımından mükemmel. Tabi diğerlerini dizerse onlar da iyi. Ondan sonra başka kim vardı? Ee, Wizard. Bak Wizard'la çok oynamak istiyorum. Belirttim ilk videoda. Ama Wizard'ın e, şöyle bir kötülüğü var. Abi çok tek yiyorsun ya. Hani ki, yani e, moblar bana bir geliyor. Kesemiyor. Yani kesiyorum ama o kadar çok vuruyor ki. Ama atağı var ya, müthiş. Battle modu var. Bir açıyor abi, yedi sekiz skill'i aynı anda atabiliyor bak. yedi sekiz skill aynı anda atmak ne demek? Onun kestiği bir bossları düşünün ya. İleride bosslar açılacak. yüz ellide var ya, boss kesiyorsun, bike düşüyor. Bike'ın değeri yüz M. Düşün. Şeye gelen Force Gunner. Force Gunner da hani atak bakımından iyi de parti çarı gibi sürekli hani buff'ları çok iyi de tek başına iş yapamıyor. Mesela bak Astral Core. Bu e, Osmium parçaladığında geliyor, tamam mı? Karakter binlik, tamam. E, bunu Materyal Core muydu? Bu da yüz yirmi yedi tanesi iyi para ediyor gibi hatırlıyorum. Dursun da şimdi ya da alalım la dursun. Bankaya atarım. Craft sistemini de göstereceğim. Çok güzel craftlar yapabiliyorsun. O ileride tabii, ona ayrı bir video. O bir iki saatlik inceleme olacak. Hı. Şu astral. Zaten bak ben topluyorum herhalde ya astral core'ları. Bakayım bir.
Bak Quartz Core Topaz. Material Core Blasting. Bunlar ne yapılıyor biliyor musun? Bunlardan mesela sen osmium parçaladın. Osmium e, şeylerini yaptın ya. Bu nereye gideceğiz? Green Despair. Ben giderken anlatayım. Sen osmiumu parçaladın, tamam mı? Osmium yapacaksın. Osmium parçalıyorsun. Onunla osmiumun, ya osmium bir şey. Şu ne mesela? Dur. Martial Boots ya. İşte bunun ileride Osmium Martial Boots açılıyor. seksen, doksan, yüz, yüz on level arası falan giyiyor. Sınıfına göre değişiyor. Zaten bu arada haritada görevlerde şöyle X işareti oluyor. Bunu da belirteyim. Sen onun şey craft'ını yapmak için, yani hangi sınıfın craft'ını yapacaksan onu parçalaman gerekiyor. Veya gidip satın alacaksın ki satın almanı tavsiye etmiyorum. Çok pahalı. Ee, C H'ler niye boş? Onu da tekrardan şu an hani adam göremediysen diye açıklıyorum. Baktığın zaman şu serverlar full. Ben burada. Oha! Oğlum beş tane daha server gelmiş. Biz buradayız bu arada. on ikideyiz. E isterseniz kalabalığa da geçebilirim de gerek yok. Diğer bölümleri falan kalabalıkta çekeriz. Bu şeyleri de yapacağım. E, dungeon rehberi, craft rehberi, para kasma rehberleri tarzında. Mesela şu dungeon'a yüz kere girdim de bıraktı. Hani sitelere satış yapacağım, güvenmiyorum. Hangi sitelere sa- satış yapılır, hangi sitelerden para alınır falan. Onları da yapmaya çalışacağım. Cabal'da. Cabal'da var ya böyle kaç kişi? dört kişi başlamıştık. Çok da zevkli gidiyordu. Sonra ne oldu? İşte benim bir arkadaşın işleri vardı ayrıyetten baktığı bilgisayar başında. O işlere baktı. Bir arkadaş işte şey açtıydı. Ee, Force Gunner açtıydı. Tek yiyordu. Sıkıldı gibi. Sonra tekrar Gladiator kastı. E, tekrar tekrar kasmak da biraz yoruyor insanı. Bir tane de arkadaş vardı. O genellikle Metin iki şeyiydi. Alışkanıydı. O da çok sarmadı. Ondan dağıldı bizim şeyler. Ben de onlar kalma ama Wizard da Jix ya bak. Belki kasarım. Bilmiyorum. Duruma göre. Ama para yatırman gerekli oluyor Wizard kasacaksan. Şeyden dolayı. Bu arada Overlord olayını da göstereceğim. Overlord'da iki yüz olduktan sonra ekstra bir X P kasarak Overlord level'larını açıyorsun. Para yatırmaktan kastım şu. Yani Wizard'da sağlam dizersen hasar yemiyorsun moblardan. O tarz. Şimdi heh. E, para kasma yöntemlerinden biri de şu, onu da bahsedeyim. Orada zaten bunu ayrı bir videoda da anlatacağım. Şimdi biz kaç olduk? altı olduk değil mi? Kaç dakikada oldum? on dört, on beş dakikada. on beş dakikada altı oldum. Ne oldu peki? Şey oldu. Dur bekle. Ben niye kendi kendime cevap veriyorum da dur. Şimdi bir saniye. Şunları bir satayım millet, anlatacağım. Şundan veriyor abi. Bu artı basma iş, e, şey ne yarıyor, tamam mı? İşe yarıyor. Şu core'la item upgrade diyorsun ya, koyuyorsun. Core'u koyuyorsun. Şimdi upgrade core'la fiyatına bir bakayım ben hemen. Bekleyin, level up pratike gideceğim.
Upgrade core low. Upgrade yazamadım. Heh. Bunun ederi beş yüz elli K. Sen şimdi dedin ki mesela on dakikada yapıyor tabi ya da premium açtın. Sürekli yeni hesap açıp, tamam mı? Ee, beş level yapıp altı level beş level artık bundan bir tane görev veriyor. Bundan alabilirsin. beş yüz elli K abi. Senin kararına kalmış. Belki bu bot dediğimiz şu çarlar belki ondan yapıyor. Bilemezsin. Bu ne işe yarıyor? Ondan da bahsedeyim. Artı basıyor ama upgrade core low dediğimiz low sınıf, yani düşük sınıf e, itemlerine artı basıyorsun. Tabi bu item artı birde bir tane isterken artı yirmi birde on tane falan istiyor. Bunlar artı basılmıyor bu arada. Shadow Steel'den, yani Strine'den başka sınıfların e, giydiği o aralıktaki zırhların adı farklı. Ondan işte yukarısına falan basılıyor. Pardon, Shadow Steel'e kadar basılıyor. Shadow Steel ve aşağısı. Görevimizi alalım. Heh. Level pratiği. Mesela adamlar bazıları burada bug'a giriyor abi. Bug'a girdiğin zaman sen çık gir yapınca ya da şuradan C H değiştirince düzeliyor. Hatta bazen geriye sayıyor ya. Sen daha hızlı çıkabilmek için sürekli karakter atman gerekiyor. Böyle şeyler de var. Bak. beş tane vardı. Ee, bir tanesi özelini buldum, kestim. Diğer dördü öldü. Anladın mı? Bu tarz şeyler de var. Bu şansımaydı. Bitti. Heh. Ha bak şu da var. Bak bu işin çakallığı var. Şimdi bana dungeon'ı bitirdiğim için bin üç yüz elli verdi ya. Şimdi sen bu görevi iptal ediyorsun. Tamam, göstermek amaçlı bak. İptal ediyorsun. Bir daha giriyorsun. Anladın? Bu tarz şeyler de yapabilirsiniz tabi. Şu bak, özel olan bu. Bunu kesiyorsun abi. Bak kaç X? yüzde seksen dört, tamam mı? Bunu bir keseyim. Bak level alacağım. Bekle, bu bir gitsin. Bak yüzde doksan üç. Hop level. Bak. Yani bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Ha iyi bir şey mi bilmiyorum. Orası size kalmış yani. Ben yapıyordum. İleride bir tane vardı ya. Benim arkadaş da yapar. O süper. Sürekli gir çık yapıyordun. yüzde elli elli veriyordu. Sonra kaldırdılar tabii. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bunu ekledim. Size ekledikten sonra göstereyim dedim. Bu skill attığın zaman artı üç skill X P veriyor sana. Yani herhangi bir skill attığında artı üç skill X P alıyorsun. Buraya koyduğun zaman tabii. İleride ne açılıyor? Bu benim ünvanım. Burada çıkıyor bak. Colony Train. Tamam mı? Şimdi gelelim. E, bunun gibi ileride şeyler açıyor. Mesela sana e, e, artı elli H P veriyor. İşte eksi elli H P veriyor. on atağını arttırıyor. Öyle şeyler de vardı galiba. Böyle tarz tarz görevler var. Ama da görev diyorum. Ünvan ya. Kafa gitti göreve. Bu arada on dört dakika on yedi dakika oluyor ama benim konuşmaktan sürekli on sekiz dakikadır anlatıyorum. Ağzım şey oldu da kurudu.
Huy. yedi level. Bir on olup bırakabiliriz belki ya. Bu bölümü. Çünkü aşırı konuşuyorum, beni de yoruyor birazcık. Şu an kaç level? altı level görevi yapıyoruz. İyi. Şu Garlic Captain keseceğim bir tane. Lichcore King kes diyor. Nerede? Burada. Otomatik göreve gitme diye bir şey yok. Otomatik koşu diye bir şey yok. Ben size öyle diyeyim. İleride bike alıyorsun. Bike'la hızlı gidebiliyorsun. Oo, bak keser miyim? Keserim lan, gel. Bak on iki level baba baba. X P bak, X P yüzde yetmiş. yüzde yetmiş altı. Hop. Vur vur vur. seksen üç. Fena. Bir tane daha keseceğim. Bu aa. Dur lan, event var galiba. Oğlum yüzde üç yüz elli bonus var. Şşş. Lan millet. Oğlum e ana lan X bonus var. Lan X bonus var. Oğlum ben son bir yıldır Cabal'da X bonus görmedim. Aslında çocuklara desem var ya başlarlar ha. Dur bakayım. Dur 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 dur. X bonus varmış. Bunun videolarını yetiştirmeye arda arda her gün atmaya çalışacağım. Bu Cabal'ın. Oğlum çok iyi lan. Şşş. yüzde üç yüz elli bonus ne? yüz altmış beş geliyorsa sekiz yüz. Ben var ya bir ay Cabal'a girip bir haftada iki yüzüz millet. on video değil, iki videoda iki yüz o kadar. Dur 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 dur. Kas kas kas. Mana potu ne durumda? Vur vur vur. Benim tabi şimdi diyeceksin ki sen yedi, yedi level'da sekiz level'da on iki kesiyorsan niye gidip altı level görevi yapıyorsun? Şimdi birincisi e, şunları taktık abi. Bunları takmasan senin atağın on falan. Buradan dolayı benim atak çıkıyor yüz on ikiye atıyorum. Tamam mı? otuz yerine. Biraz bunlardan keseyim. Lag var. Lag var. Telefonun netini kapatacağım. Şimdi oğlum X bonus olması süper oldu lan. on level'da rank up var. Rank up'ı size anlatacağım. Şimdi rank up bak on level oldu. Açın shop'ta satış yapabilirsin diyor. Ses geliyor. Tam yokmuş. Bir derin nefes alayım millet. Bir durun bir dakika. Bir kendime geleyim, tamam mı? Şimdi abi on level oldun ya, bakın. on level oldunuz diyelim ya da altmış, yetmiş, doksan, hani onar level'larda bak. Onar onar gidenlerde mesela yirmi oldun, görev yok diyorsun ya. Senaryonda şu açılıyor. Bu görevi yapmazsan görev gelmez. Bak diyorum tekrardan. Bunu unutmayın. Göz önünde bulundurun. Abi X bonus var, biraz kasacağım ben. Oğlum yıllardır şu günü bekliyordum ya. Yemin ederim bak bir yıldır bekliyordum. Şansıma geldi ha, hiç bakmadım bile.
Düz vurduğumda X P gelmiyor bu arada. Onu demiştim. Şimdi neler veriyor? X bonus yüzde üç yüz elli. Yani yüz geliyorsa üç yüz elli bonus alıyoruz. yüzde üç yüz elli. Vursana lan evladım. E, skill X per skill artı yedi. Bir skill attığımda artı yedi skill X geliyor. E, savaş X P bonus yüzde üç yüz elli. Kanat bonusu yüzde üç yüz elli. Kanat bonusu şöyle. Kanadın level alıyor. Kanat takıyorsun ya yüz yirmi level'da. Kanatla kasarak kanadı level aldırtabiliyorsun. X P aldırtıyorsun. Biraz daha kasacağım. on olacağım. Abi yemin ediyorum iki üç gün böyle arda arda girerim ben. Bu çarı bayağı kasarım ha. yüz, iki yüz yaparız belki. Zor bir ihtimal ama olsun. Pek level kasma şeyi gibi olmadı ya. Çünkü X P, X bonus var. Ama şey yapabilirsin mesela oyuna başlarsın, ticaretini yaparsın, tamam mı? Da elli level olursun. Dungeon'lara falan girersin. X bonus geldiğinde de e, itemlerini dizer, çarını kasarsın. Iron Katana yirmi dört bak. Bak kaç level'da takılıyor? elli dex istiyor. E, on iki level'da falan takılıyor. Benim dört level'da taktığım bundan iki aynı yani. iki kat daha iyi hatta. Critical rate falan veriyor. Süper özellikleri var. Yani bu yüzden boss'tan çıkanlara önem verin. Kasılana kadar. Ama güzel oldu X bonus olması. Evet on oluyoruz. Heh, oldu. Ben bugün videosunu çekerim bu X bonus bitmeden. Size parça parça atarım. Şimdi şeyden yararlanalım. Bu ne diyor? Ha şu görev ver diyor da. Tamam. Ha şunları vereceğiz. Okey okey. Pa bak. Ee, şey vermedim. Rank şeylerini. Adam almadı beni göreve, görüyor musun? Bunlar önemli bak. Şu yukarıdaki gibi vereceksin. Ha bunu verdikten sonra kafana göre verebilirsin. Heh. Ne skill verdi? Rejenerasyon verdi. Rejenerasyon sub skill, yani basmalı buff skill tarzı. Ben şuraya alıyorum abi. Alt bir böyle. Go pay S M F tax. Şuradaki yazıları okuyorum bu arada. Şuradaki. Tataiye diyor. Konuşuyor arkadaşlar herhalde. Okey dedim. Şimdi gelelim rank up görevimize girmeye. Rank up ilk elli level'a kadar, yetmiş level'a kadar e, instructor şuradaki skillciden içeriye girip görevi tamamlıyorsun. yetmiş level'dan sonra şey yapıyorsun. Adını sen getir. Dungeon'larda yani git diyor mesela bak şu dungeon. Nerede o? Şuradaki dungeon'a gir diyor. Lake in Dusk, en çok parayı buradan kıracağız biz. Yani en çok değil de parayı buradan kıracağız biraz da. Buradaki dungeon'a giriyorsun yetmişte. Oradaki canavarları öldürüyorsun. Görev bu. Şimdi on level'da ama şu rank görevi var. Bunu yapacağız şimdi. Gönder gelsin baba. Gönder gönder gönder. Mana potum bitiyor. Mana potum bitiyor.
Bu arada Dungeon'da, e, X P'ler on kat artıyor. Onu da söyleyeyim size. Yani on kat daha fazla geliyor. Yani burada beş yüz geliyorsa şeyden dolayı X bonus falan değil. Dungeon'lar o tarz. Rejenerasyonu basıyorum bak. Rejenerasyon ne işe yarıyor? iki saniyede üç C P, iki saniyede artı üç M P getiriyor. Buradan tabi artı verebiliyoruz da buna. Bir sonraki skill şeyinde. on level'da bir skill level'ı atlıyorsun. Mesela atlayacağız şimdi, bakayım. Daha on sekiz lan. Herhalde otuzda atlıyorsun değil mi bunu? Herhalde otuzda atlıyorsun. Skill'lere vermiyorum. Verdiğim zaman silerken para istiyor benden. Sıkıntılı, bunu unutmayın. Evet, tamam. Evet, auram geldi. Ee, Battle moddan önce aura geliyor. Aura şu tarz. Gel bakalım. Deneyelim. Aura'ya biraz gideyim. Şuradaki Giant Snake'leri keseceğim bak. Onları da göstereyim size. <coughs> Hasta olacağım gibi ya. Neyse. Event Shop. Evet. Easter bonus. Bonus falan. Şimdi bak. Buradaki şu Black Snake'ten özel item çıkıyor. Aura'yı basıyorum. Bak iyi izle. Koyuyorum. Sağ tıkla da basabilirsin. Bak basıyorum. S P vardı beş bin. S P gitti. Şu an gideceğim Black Snake'e vuracağım. Bak bak gelen X P'e bak. iki bin beş yüz. Bak level aldım. Pot basmam lazım. Mana potu almayı unuttum. Bak aura sayesinde kesebiliyorum. Aura bana ne veriyor? otuz altı atak. Tabi bu, e, kaç dakikalığına? Oğlum kaç dakika lan? Bir dakika. doksan dakikalığına falan. doksan saniye ne dakikası lan? Bir buçuk dakikalığına attı mı? At-, atmadı. doksan dakika saniyeliğine otuz altı atak, otuz altı magic atak, yirmi altı defans, yirmi altı defans, iki yüz atak rate, atak oranı yani. on defans rate, defans oranı, yüzde bir critical damage, yüzde bir critical rate, H P restore iki saniyede iki tane. Ve ne istiyor? C P store istiyor. Cooldown'ı da otuz saniye. Yani otuz saniyede bu aura'ya basabilirsin ama C P yok. beş bin şu an. Bu ileride tabi artıyor. elli bin oluyor. Yani beş bin beş bin gidiyor. beş bin, on bin, yirmi bin. Öyle öyle artıyor. Dans ederek doldurabiliyorsun. Vurarak doldurabiliyorsun C P'yi. Aura açıkken vurunca gelmiyor ama. Abi gelen X P'e bakar mısınız sağda? Kapı ben çıldıracağım ya. Oğlum aura bitiyor. Çabuk kes. Aura bitiyor. Bu bizi şey yapar. Düdükler. Heh, level aldım. Ver. Vurdukça X P geliyor. O çok güzel mevzu. Katana at. Aha bak. on altı level'da takıyormuşuz bunu. Bunlardan kesebilir miyim acaba böyle? Kesiyorum lan. on iki level olduk gerçi ya.
Event'ın ne zaman biteceği yazıyor mu ki acaba? Onu şeyde yazar, N P C'de yazar. Ona bir bakarız Bloody Ice gittiğimizde. Kaç dakika oluyor millet? yirmi yedi dakika. otuza tamamlayıp videomuzu sona erdiririz. Ben level'ı kasarım. Bakarız ondan sonra. Tabi tüm görevleri ve her şeyi gene şey yapacağım. Belki event bitince tekrardan e, düz kasmaya çalışırız tekrardan. Ama o dediğim gibi abi, aa bir dakika lan. Event varken Wizard mı kassam? Biraz kasalım da burada. Çünkü baksana iki yüz seksen dört yerine bin iki yüz geliyor. Hani az miktar değil. Dur rece bu rejenerasyon e, iyi bir skill abi. altmış saniye duruyor. İki de, e, bittikçe basıyorsun. Şimdi puan veremiyoruz değil mi? Yok, daha gelmemiş. Aşırı şeyli yani. Bak canımı dolduruyor mesela. Manamı dolduruyor, canımı dolduruyor birazcık. Bak yüz on sekiz, yüz yirmi bir. Yani yüz yirmi dört az uz dolduruyor. Hani katkısı var. Space'le toplayabiliyorum bu arada yere düşenleri. Onu da belirteyim. Abi çok iyi ya. Bırakamıyorum ben şu an millet. Şimdi burada bırakalım. Bir sonraki Red Gar Red Garlia Lair'e gideceğiz. Şurada görev var. Bak sen, e, General'da üç tane görev var. Bunları yapacağız, tamam mı? Tabi Quest X P vermiyor. Normal X bonus. Evet, kesmeli şeyler yaparız. Daha çok mesela elli level'da atıyorum ben otuz level görevi yapacağım bu X bonus sayesinde. Bu tarz hani, e, şey bekleyebilirsiniz event bonusu. Bu arada şu kutuya bakacağım. yirmi iki saniye var. Bunu da alalım. Ben o arada konuşma yapayım. Yani X bonus olmasını niye sevindim? Çünkü ileride yüz elli level'da o kadar zorlaşıyor ki level almak. Hani ciğerim sökülüyor abi ya. Kasmak o kadar zorlaşıyor. Belki ileride hani bu çarı kastım. Tuttu. E, talep geldi. Başka çar warrior olabilir, wizard olabilir, diğer çarlı olabilir. Onlara item alıp item dizip kasabilirim. Aldım. Ne verdi? Kupon verdi. Şimdi bu kuponlardan da farklı hediyeler alabiliyoruz. Bunlar kalıcı. Kupon kalıcı. Şey, e, kupon gidiyor on üç Nisan'da. Aynen on üç Nisan'a kadar duracak. Bir makine var Blue Ice'da, oradan çeviriyorsun. İkinci bölüm bu şekilde millet. X bonus var. Ben gene e, devam edeyim. Gün içerisinde iki üç video alıp onu size parça parça sunarım. Aklınıza takılan bir sorun olursa lütfen yorumlara yazın. Ona dönüş yaparım. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölümlere görüşmek üzere.